Sıradaki hasta randevusunu iptal etti.
Tamam Aydan, sağ ol. Bu geçen günkü hastanın röntgenleri nerede?
Burada. Ben geçen gün hiç istemeden bir karışıklığa sebep olmuşum. Çok üzüldüm. Çok, çok, çok özür dilerim.
Yani tamam. Yapacak bir şey yok. Sonuçta bilerek yapmadın.
Herhalde. Yağmur bana konudan biraz bahsetti. Çok utanıyor tabii haliyle. Ama ben kızdım ona. Kızdım. Yani sana nasıl güvenmez? Ay İnsan öyle bir süre telefona ulaşamadı. Ne bileyim bir tane öyle mesaj gördü diye. İlk etapta hemen aldatıldığını mı düşünür canım? Pes.
Değil mi? Düşünmemeliydi yani.
Hele bir de sen onu böyle bu kadar güzel, bu kadar içten severken.
Yani neyse Aydan, olan oldu geçti gitti artık. Hem bunu bize yapanı bulup ben onun hesabını soracağım. Bu böyle kalmayacak.
Kesinlikle olmaz. Asla böyle bir şey yapma, yok.
Neden?
Bak, aramızda kalsın. Eğer sen bir tek kere bile böyle bir şey yaparsan Yağmur'un bu kıskançlık sorununu bir daha asla çözemezsin. Her kıskandığında senden bir kanıt getirmeni bekler. Evet. Ardı arkası kesilmez bunun. Bak önünü alamazsın. Diyelim sen bugün o telefon numarasını buldun. Yarın ne yapacaksın? Hı? Bu ilişki hep böyle sınanacak mı? Emre, sen hep böyle sınanacak mısın Emre? Ha? Hiçbir kanıta ihtiyaç duymadan sana güvenmeyi öğrenmek zorunda. Bence.
Doğru söylüyorsun galiba. Haklısın ya.
Ne yaptın hayatım? Bulabildin mi numaranın sahibini?
Hayır sevgilim, bulmaktan da vazgeçtim.
Allah Allah. Sabah pek bir iddialıydın ama yani ne oldu, niye vazgeçtin?
Yani böyle saçma sapan bir şeye vakit ayırmaktan vazgeçtim Yağmur. Hem sen zaten bana güvenmiyor musun? Niye böyle bir şeyle vakit harcayalım?
Yok. Yani güveniyorum. Güveniyorum da yani sabah sen kendin şey yapmak isteyince
Zaten benim çok fazla hastam var bugün. Ona ayıracak vaktim de yok.
Kuzum, canım. Ne oldu sana? Niye astın o güzeller güzeli yüzünü?
Kafam yine Emre'ye takıldı.
Aa, neden? Çözmüştünüz siz sorunlarınızı. Güveniyorum demedin mi sen bana?
Güveniyorum dedim.
Evet.
Dedim tabii. Ama numarayı bulmaktan vazgeçmiş.
Ah! Ay çok üzüldüm. Ya.
Ya. Sen peşine düştüyse masumdur dememiş miydin?
Evet. Ya ben öyle düşündüm. Hay insan bir suçu işlemediyse ne yapar? Sinirlenir. Gider kendisine iftira atanı bulmaya çalışır ya. İster bunu yani, istemez mi?
O ister tabii canım. İstemesi lazım.
Yani ay bilemiyorum Yağmur. Ben de çok şaşırdım ve çok çok üzüldüm senin için. Ay canım benim. Oh.